Neye bakıyoruz şimdi? Bakıyoruz. Sizde negatif enerji var mı? Suyun melekleriyle bakacağım. Suyun melekleri bana bakalım ne söyleyecek. Gerçekten de hayatınızda negatif enerji var mı? Sizinle uğraşan var mı? Hatta evinizde, hanenizde negatif enerjilerin yerini bile söyleyebilirim. Nasıl? Buradan söyleyeceğim. Sizler gidip bulacaksınız. Bana kim full odaklanırsa evine tarama yapacağım. Evinin belirli yerlerinde evinize girip çıkan olmasa bile negatiflerin geldiğini aşikar edebiliriz. Şu an söylüyorum. Evinde daha çok dikkat etsin kimler? Ekmek küfleniyorsa, sürekli nemişlik kokusu geliyorsa, ateşin görevlileri bana diyor ki evinde nem, eskiyen malzemeler, sürekli malzemeler eskiyorsa, duvarlarda veya çarşaflarda, çamaşırlarda küflenme var mı? Buna çok dikkat edin. Bunu daha çok negatif varlıklar yapar ve sizin de içinizde bazı arkadaşlarda bunu tespit ediyorum. Ateşin görevlileri bana en çok odaklananla ilgili diyor ki evinde, hanesinde sık sık eskimiş materyaller vardır. Bu materyaller yüzünden bir türlü işlere rast gitmiyor ve en çok sizin rızkınıza gecikmeler oluyor. Bakıyorsunuz ki eliniz ayağınız işe gitmiyor. Evinizi toplamak mı istemiyorsunuz? Veya akşamdan kirli tabak çanak bırakmamanızı tavsiye ediyorum. En çok yayınlarıma dikkat ederseniz eski eşyaları tutanlara karşıyım ben. Bu benim annemde de veya eskilerde de büyüklerimizde de daha önceden bilinçaltı kaybetme korkusu, bilinçaltı bir yenilenmeye açık olmadıkları için oluyor. Evinizde eski kullanılmayan eşyaları kaldırın. Atın arkadaşlar. Atarken söyleyeceksiniz. Evimde, hanemde ne kadar negatif, gereksiz enerji varsa ondan kurtuluyorum. Yeniliklere kapı açıyorum. Evinizde, hanenizde bolluk bereket enerjisini istiyorsanızsa eski hiçbir şey tutmayın. Bazen diyorsunuz ki annem izin vermiyor, annem attırmıyor. Bakın yılların pantolonu oluyor, ceketi oluyor, montu oluyor. Yırtık mırtık oluyor, eskimiş oluyor, giyinilecek kadar gerekli olmuyor ama atmıyor.
Ama atmıyor. Çünkü niye? Diyor ki belki lazım olur. Olmaz. Onun enerjisi orada küflenir, gecikir. Sizin işinizi daha da geciktirir. Yeniliklere kapı açmaz. Rızkın bereketinin yükselmesine destek olmaz. Kösteği olur. Tutmayın evinizde. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü şu an ateşin görevlileri bana söylüyor ki daha çok evinde eski eşyalar lazımsız. Bir de arkadaşlar dikkat edin. Ölmüşlerinizin eşyalarını çok fazlasıyla tutmamayı tavsiye ediyorum. Ha diyelim ki tesbihidir, ne bileyim gözlüğüdür, ne bileyim çok böyle e, takı gibi bir şeylerdir. Onlara bir şey diyemem ama ceketidir, pantolonudur, çorabıdır kullanılmıyorsa onun orada beklemesinin anlamı yok. Çünkü giden kişi gitmiştir. Onun hatırasını ancak lazımlı takı tarzı, gözlük, ne bileyim bileklik, e, saat bu gibi şeylerle tutmak olur. Giysi gibi şey varsa ihtiyacı olanlara veriyorsunuz. Yok eğer ihtiyacı olana da yaramıyorsa onu hiç kesinlikle tutmuyorsunuz. Eğer kendinizde hayatınızda yükselmek, para enerjisinin yükselmesini istiyorsanız da illa da banda ne var, negatif mi var, göz mü var diye aramayın. İlk evinizi, hanenizi temizleyin. Haneniz temizlendiği zaman sonra baktınız işiniz yolunda gitmiyor. O zaman arayacaksınız hanende ne var. Hadi bakalım hanende negatif var mı? Evet. Şu an anne babayla uğraşım görüyorum. Eğer beni dinlediğiniz zaman uyku geliyorsa bilinçaltınızda olan hastalık ve yorgunluklar, geçmiş yaralarınızı tedavi eden sesimin frekansına dalmışsınız. O yüzden de uyku gelebilir. Beni dinlediğiniz zaman midenizde bulantı olabilir. Beni dinlediğiniz zaman şiddetli baş ağrısı olup sonradan hafifleyebilirsiniz. Uykunuz varsa uyuyun. Yayını sonradan da dinleyebilirsiniz. Yeter ki iyileşin, ferahlayın. Ama sonuna kadar dinleyen herkes ateşin enerjisiyle, meleklerin suyuyla, suyun melekleriyle arınacaktır. Şimdi diyor ki dedelerden gelen, anne babalardan gelen rızk bereketsizlik var. Bu da sizin işlerinizin rast gitmemenize neden oluyor. Bolluk bereket enerjisinin eksik olduğunu söylüyor. Bu yüzden de bundan kurtulmanız lazım. Bol bol benim arınmalarıma bakmakla, benim seanslarımdan yararlanmakla kimse benim kadar seans yapmıyor. Daha çok e, metafizikçiler özelde, bakın özelde E, desteği olmayı tercih ediyor ama ben ne diyorum? Bana gelmeyen yüzlerle insan var ki maddiyatı sıkıntılı, çünkü ücretli şekilde baktığım için arkadaşlar özelde, yani bu benim profesyonel işim olduğu için benim özelde desteğime maddiyat lazım olduğunu bilenler biliyor. Çok böyle yüksek o rakamlar değil. Bakım için ufak tefek doktora gittiğiniz zaman olan bir ücrettir. Ama şimdi beni dinleyip benden destek almak isteyenler full ateşin enerjisine yoğunlaşsın. Ve ben bu ateşin suyun meleklerine söylüyorum. Anne babadan gelen negatif enerji var. Ve senin en çok ilişkine de etki ediyor. İlişkilerinde hep küskünlük ve dargınlık, ani kopmalar görüyorum. Aklındaki kişiyle eski, eski, e, ex olan ilişkinle koptuğunu görüyorum. Bu kopukluğun nedeni senin çocukluğunda yaşadığın travmalardır. Her zaman çocuk, çocukluğumuzda olan travmaların üstesinden gelmezse o ileri zamanlarda bize ne verir? Daha çok travmalar yaşatır, daha çok ilişkilerimizi bölür. Sonra diyor ki, bak hatırla, çok eskiye dayanan bir ayakkabım var. Kullanmıyorsun, orada kalmış durmuş. Zamanında onun üzerine negatif enerji yapılmış, bir şeyler sürülmüş ve o zaten senin içinden gelmiyor onu kullanmak. O orada kalmış, o orada toksitleşme enerjisi veriyor. Bul onu. Bul onu, ondan kurtul. Çöpe mi atacaksın, yakacağım ama birine verme. Çünkü o enerji başkasına gitmesin, başkasının da hayatına zarar vermesin. Tamam mı? Bu yüzden de e, ne dedik? Bu bakımımızda aya, eski ayakkabınızdan kurtulmayı tavsiye ettim. Bakalım eskilerden kurtulup yenilere kapı açılacak mı? Evet. Ateşin enerjisine baktığınız zaman ne göreceksiniz? Size tam on dört gün süre veriyorum. Bu süre içinde iki haftalık sürede yenilikler var, parasal haberler var. Evet, yakınınızda birilerinin daha çok parasal yükselişini duyacaksınız. Bu sizi üzebilir mi? Birazca sizin onun hak etmediğini düşünebilirsiniz. Ama sizin hak eden paraların veya maddiyatın gelmesi için eliniz elinizin üstünde e, olmayacak. Kesinlikle boş oturmayacaksınız. Dualara, metafizik desteğe el atacaksınız. Bol bol ritüeller, kolay çalışmalar tavsiye ediyorum. Veya manifestler ve kodlamalardan fayda göreceksiniz. Umarım fayda görürsünüz, şifalanırsınız.
Ve burada da tavsiye nedir ateşin görevliler? Diyor ki iki süreli iki haftalık sürede e, yani iki hafta on dört günlük sürede kendi içindeki kimyanı bile değişecek yeniliklere başlayacaksın. Aktifleştireceksin. Nasıl ki bir beden gidiyor, spor yapıp şekillendiriyor kasları, aynı siz de ruhunuzu, enerjinizi, auranızı şekillendirmeniz lazım. O zaman ne olacak? Bakacaksınız ki daha çok şanslı, daha çok bereketli, daha çok saygısever oluyorsunuz. İnşallah da öyle olacaktır.